Çağırgan İlim Eğitim ve Kültür Derneği, Yüksek Öğrenim Üniversite öğrencilerine burs vermektedir. Burs başvuruları online başvuru formunun doldurulmasıyla alınır. Burs başvuru şartları şöyle: Yüksek Öğrenim Üniversite öğrencisi olmak, İstanbul ilindeki öğrencilere öncelik tanınacak. Not ortalamasının iki nokta yetmiş beş ve üzeri olması tercih nedenidir. Öğrenci seçiminde bölümlerin kendine göre kontenjanları vardır. Bu durum öncelikli olup diğer değerlendirmeler vereceğiniz bilgilere göre yapılacaktır. Burs başvuruları on beş Ekim iki bin yirmi dört ile yirmi Ekim iki bin yirmi dört tarihleri arasında yapılacak. Burs sonuçları dört Kasım iki bin yirmi dörtte kısa mesaj yolu ile bildirilecek. Bu bursa başvurabileceğiniz linki videonun açıklamalar kısmında görebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın.